Web sitemizden beğendiğiniz herhangi bir ürünü sepete ekleyerek kolaylıkla satın alabilirsiniz. Bunun için web sitemize üye olmanız gerekir. Ürünü sepete ekleyip kasaya gittiğinizde tüm kredi kartlarına vade farksız taksit yapılabilmektedir. Nakit ödemeyi ya da havale yöntemini seçtiğinizde ise sistem size otomatik olarak %11 indirim yapacaktır. Ve siparişinizi oluşturduğunuzda karşınıza şirket banka hesaplarımızı çıkartacaktır. Ödemenizi bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer İstanbul'da oturuyorsanız ürün herhangi bir kargoya verilmeden servisimiz marifetiyle getirilecek ve kurulum aynı zamanda da teslimatı gerçekleşecektir. İstanbul dışında oturuyor iseniz eğer ürün kargo ile ücretsiz bir şekilde adresinize gönderilecektir. Ürünü teslim aldığınızda 444 18 22'yi arayarak ücretsiz montajınızı talep edebilirsiniz. Unutmayın, bunun için bir yıllık bir süreniz var. Bu bir yıl zaman zarfında istediğiniz herhangi bir şehirde bulunuyorken ücretsiz montajınızı talep edebilirsiniz. Ürününüz için servisimiz görevlendirilecek ve akabinde gün içerisinde sizi arayacaktır. Anlaştığınız gün ve saatte ürünün ücretsiz montajı arkadaşlarımız tarafından gerçekleştirilecektir.